dört kuponda nasıl kupon tutturur? Maç sonunun bir olacağından eminsiniz. Ya da maç sonu iki. Bakın. Maç sonu eğer ikiden eminseniz ilk kuponda ikiden iki, altına tekrar ikiden iki oynuyorsunuz. Bakın ben bunu maç sonu bir emin olarak yazdım. Eğer iki ise ikiden iki, ikiden iki olarak oynuyorsunuz. ikiden iki, sıfırdan iki mesela. O şekilde devam ediyorsunuz. Bunu maç sonunu biliyorsunuz ama ilk yarılarda ne olacağını bilmiyorsunuz arkadaşlar. O zaman bunu oynayabilirsiniz. Peki biz bunu oynayarak ne kazanabiliriz? Onu da hesaplayalım. Örneğin yaptığımız oranlar sıfırdan bir, beş yirmi beş civarında bir oran olur. İkinci kuponumuzda sıfırdan bir geldi. beş yirmi beş. yirmi yedi. Biz bu kuponumuzda ne yaptık? onar liralık yaptık. kırk liramızı harcadık. iki yüz yetmiş beş lira kazandık. kırk liramızı düşüyoruz arkadaşlar. iki yüz otuz beş lira karımız var. iki yüz otuz beş lira sizin paranız. Peki bundan minimum ne kazanabiliriz en az? dört yirmi beşten kuponlarımız geldi. İkisi de birden bir geldi. En az oranda. Kaç liralık yaptık? on liralık yaptık. Peki bundan kaç kupon yaptık? dört kupon. kırk liramızı harcadık. Ne kazandık? yüz kırk lirası kazandık. Yani maç sonundan emin olduğunuz maçlarda dört kupon yaptırarak sürekli para kazanabilirsiniz. Şöyle bir şey var. Ben size nasıl dört kuponla nasıl para kazanılır diye bir video atacağım arkadaşlar. Ee, bunda oynarken tamamen oranlarla alakalı e, kuponlar yapacağım. Yani ben hangi oranlarla kazanıyorsam siz o oranlarla oynayıp dört kuponla en az yüz kırk lira, maksimum iki yüz otuz beş lira para kazanacaksınız kuponunuzdan. Ee, cumartesi pazar günü örneğin on tane kupon yaptınız bu şekilde.
Kazanacağınız iki bin liradan fazla olur. Şu an asgari ücret o kadar değil. Ve biz örneğin